Merhaba tarih severler. Eğer tarihi seviyorsanız, Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesinin kalbi olan Misak-ı Milli'yi mutlaka bilmelisiniz. Misak-ı Milli, Türk milleti için bir umut ışığıydı. 28 Ocak 1920'de Osmanlı Meclisi tarafından kabul edilen bu manifesto, Türkiye'nin bağımsızlığa ve toprak bütünlüğüne olan sarsılmaz bağlılığını ilan ediyordu. Misak-ı Milli, altı temel ilkeyi ortaya koyuyordu: Duraklama, Türk nüfusunun çoğunlukta olduğu sınırların korunması, stratejik boğazlar üzerinde kontrol, gayrimüslim azınlıklara adil muamele, Ağır Sevr Antlaşması'nın reddedilmesi ve ekonomik egemenlik. Misak-ı Milli sadece bir belge değildi. Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'nın omurgasını oluşturmuş, modern Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını ve direncini şekillendirmiştir. Sadece 60 saniyede kırılmayı reddeden bir milletin ruhunu yakaladınız. İşte Misak-ı Milli'nin gücü budur.